Inpos M beş yüz otuz yazar kasa posla faturalı satış yapmak için önce satış ana menüsüne girilir. Bu ekranda belge türleri seçilir. Daha sonra faturalı satış seçimi yapılır ve satış ekranına girilmiş olur. Ekrandaki kırmızı F S yazısından faturalı satış ekranında olduğunuzu anlayabilirsiniz. Önce satış tutarı girilir. Tutar girildikten sonra ekrandan ilgili kısım seçilir. Tüm kalemlerin girişini bitirdikten sonra ödeme yöntemi seçilir. Müşteri nihai tüketici ise müşterinin vergi kimlik numarası sorulmadan devam edilir. Müşteri mükellefse önce müşterinin vergi kimlik numarası girilir. Daha sonra ise fatura ya da irsaliyenin seri ve numara girişi yapılır. Kaç nüsha basılacağı bilgisinden sonra ekrana işleme ait bilgilerin özeti gelir. Giriş tuşuna basılarak onay verilmesi akabinde işlem tamamlanır.